Attack on Titan 3. bölüm incelememizden herkese selamlar. Bu haftaki bölüm çok güzeldi, bol aksiyonluydu. Ancak bölüm öyle bir yerde bitti ki hevesimiz kursağımızda kaldı. Şimdi işin yoksa bir hafta daha bekle. Ancak bir sonraki bölüm çok daha güzel olacağından bu bekleyişe değer diye düşünmekteyim. Ayrıca öncelikle şunu belirtmek isterim ki bu hafta birinin götünü görmedik çok şükür. Ben her hafta görürüz filan demiştim yani geçen haftadan sonra. Neyse, bu haftaki bölümümüz ise Eren'in Porco'yu gümüşhane pestiline çevirmesiyle başlıyor. Hemen arkasından Eren anti-titan topuyla vuruluyor. Ya bu Eren geçen hafta da vurulmadı mı kafasından? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yoksa oraya atladılar mı animasyonda? Çünkü geçen hafta da vurdular Eren'i kafasından. Bu hafta da vurdular. Bu arada bu vurdular dediğim insan halinden değil titan halinden söz ediyorum. Orada bir karışıklık olmasın. Çünkü insan halinde de kafasından vuruldu. Daha doğrusu boynundan. O yüzden karışıklık olmaması adına insan mı titan mı diye belirteyim. Orada bence bir animasyon hatası olmuş bu bölümde. Çünkü bir yara izi de yoktu Eren'de tekrar vurulana kadar. Yani aynı vurulmayı tekrar mı gösterdiler acaba yani? O da olabilir. Bilen varsa bizi aydınlatırsa sevinirim. Ancak bence orada bir animasyon hatası olmuş. Çünkü Eren geçen haftada, geçen bölümde de vurulmuştu. Bunu da bir dipnot olarak belirteyim. Neyse, Eren savaşırken Mikasa'lar ve Arminler de yardıma geliyor savaşa ve bir anda Paradis güçlerinin sayısı artıyor. Tabii komutan Pixis'ler de geliyor arada, hiç geri kalmaz onlar da. Tam Zeke ve Eren zor durumdayken Zeke devlere dönüşme talimatı vermek istiyor. Ancak Falco'nun abisi Falco ile birlikte olay yerine geliyor ve Zeke'yi bir anlığına durduruyor. Zaten burada Eren de Falco'yu görüyor ve ondan önce o da Zeke'ye dur diyor. Çünkü bildiğimiz gibi Eren de kendisi Marley'deyken Falco ona yardım ettiği için Eren Falco'yu bir nebze olsun seviyor. Bu da iyi bir çocuk diye düşünüyor yani Eren. Ha, bize yardım etti, bu çocuk da iyidir bizdendir falan diye düşünüyor. Orada bir vicdan yapıyor diyelim kısacası. Ancak Zeke her ne kadar Falco'yu sevse de planlarının başarısını tehlikeye atmaya pek bir niyeti yok. Basıyor çığlığı ve duvar içindeki herkes bir anda deve dönüşüyor. Tabii sadece omurilik sıvısı içmiş olanlar dönüşüyor.
残念だ。
Paradis Adası'ndakiler bu çığlıkla beraber inanılmaz bir avantaj kazanıyor. Çünkü Marley'lilerin 3 boyutlu manevra teçhizatı yok ve devlerle savaşma konusunda da oldukça tecrübesizler. Hatta oldukça değil, sıfır tecrübeleri var. Ellerindeki silahlarla da zaten bunu yapabilmelerine imkan yok. Yani dümdüz tüfekle devleri öldüremezler. O yüzden burada Marley'lilerin yenilgisi kaçınılmaz gibi durmakta. Falco dönüşünce onu Reiner'in ensesine salıyor Zeke ve Eren'e kaçması için fırsat yaratmaya çalışıyor. Bu sırada Pestil Porco geliyor ve anılar manılar bir şeyler derken hüp diye tek lokmada Falco'nu yemeği oluyor.
Falco'ya da böylelikle çene devi geçmiş oluyor. Çok enteresan bir dev gelecek burada dostlar. Kendinizi bu deve hazırlasanız iyi olur. Nasıl bir deve dönüşeceğini yorumlara sabitleyeceğim spoiler tagı altında. Merak edenler oradan bakabilir. Ancak bu dev biraz garip bir dev. Yani umduğunuz bir çene devi olmayabilir. Şimdiden bunu sizlere söyleyeyim. Çok spoiler olmasa da zaten bunu mangayı okumamış olanlar bu devin nasıl bir dev olacağını muhtemelen tahmin edemeyecek. Çünkü gerçekten saçma bir dev oluyor. Yani cidden saçma bir dev oluyor bence. Çok gereksiz yani. Neden böyle bir dev yaptıklarını ben de bilmiyorum ama bence o konuda biraz saçmalamışlar diye düşünüyorum. Neyse, uzatmadan biz yine konumuza devam edelim. Eren, Zeke'nin yarattığı açıktan şekilli şukullu hareketlerle kaçmayı başarıyor. Tam Zeke'yi tuttum derken eliyle arkadan Gabi çıkıyor ve tek vuruşta Eren'e HS'yi koyuyor. Bu Gabi'nin de öldürdüğü ikinci kişi oluyor. Daha önce bildiğiniz gibi Sasha'yı vurmuştu. Şimdi de Eren'i vuruyor. Maşallah bu çocuk da eğitimi nereden aldıysa yani SAT komandosu gibi attığını tekte öldürüyor. Eren'in kafası havada süzülürken Zeke Eren'in kafasını yakalıyor ve böylelikle yapmak istedikleri temas olayı gerçekleşmiş oluyor. Her ne kadar tam istedikleri gibi gerçekleşmemiş olsa da bu temas olayı sonuçta gerçekleşiyor. Burada Eren neden ölmedi derseniz arkadaşlar, hatırlarsanız aynısı Reiner'in de başına gelmişti. Şu sahnede belki bilirsiniz. Reiner boynuna saplanan bıçak onu öldürmeden önce deve dönüşmeyi başarmıştı. Yani bilinci birkaç saniye açık kalıyor burada. Zeke de o arada Eren'i yakaladığından birleşmeyi gerçekleştirmiş oldu ve Eren ölmedi. Eren ve Zeke koordinat diye bir yere gidiyor. Buraya Zeke daha önce de gelmişti zaten. İlk bölümünde görmüştük bunu bu sezonun. Ymir geliyor arkadan ve Zeke Eren'e yapması gerekenin Ymir'e emir vermek olduğunu söylüyor. Eren burada her şeyin bittiğini düşünüp Zeke'ye aslında planının bu olmadığını söylüyor ve ona ihanet ediyor. Ancak burada Eren'in bilmediği şey aslında Zeke'nin onu Tonga'ya düşürdüğü. Yani o Zeke'yi değil, Zeke onu Tonga'ya düşürmüş. Ya kardeşim işte her şey gerçekleşmeden böyle söylersen planını ahanda böyle çakarlar sana. Zeke Eren'i sanki orada hiçbir gücü yokmuş gibi kandırıyor. Halbuki Zeke Kral Fritz'in kraliyet soyundan geliyor ve Ymir ona itaat etmek zorunda. Zorunda derken şöyle, Ymir bir köle olduğundan ve Kral Fritz'in kölesi olduğundan hayatı boyunca onun emirlerine uymuş ve bu şekilde yaşamış. Ayrıca Ymir Kral Fritz'e de aşıktı ve ondan çocuğu vardı. Bu yüzden Kral Fritz'e ve onun soyuna hizmet etmekle yükümlüymüş gibi hissediyor ve bunu da yapıyor. Zeke de zaten bu olayları zaman içerisinde öğrendikten sonra olayı kavruyor ve koordinatın kontrolünü eline geçiriyor.
エルディア人がいる限り、この地獄は終わらないんだぞ。
始祖ユミル。
俺に力を貸してくれ。
Eren Zeke'yi değil, Zeke Eren'i kandırmış aslında. Burayı zaten söyledik. Eren'in kurucu titanı almasıyla onu davasına inandırmış ve aklına girmiş. Böylelikle bu koordinat denen yere veya yol olarak da çevrilebilir burası. İngilizce'de path ama sanırım en doğrusu koordinat olacaktır. Çünkü bence yani yol biraz daha saçma duruyor. O yüzden ben buraya koordinat diyorum. Buraya Eren'le beraber gelerek kurucuyu ortaya çıkartmak istiyor Zeke. Bakalım önümüzdeki bölümde neler olacak? Zeke mi planına ulaşacak yoksa Eren Zeke'yi alt edip yine kendi planına, kendi kafasındaki plana devam mı edecek? Bunu haftaya hep beraber göreceğiz. Umarım sizler de bu bölümü beğenmişsinizdir. Bence çizimler bu hafta çok çok kaliteliydi bu bölüm. Ayrıca aksiyon da güzeldi, boldu. Çeşitli olaylar oldu. Gerçekten sanki bu bölüm 20 dakika gibi değilmiş de bana sanki böyle 30 dakikaymış, 35 dakikaymış gibi hissettirdi. Ayrıca animasyonlarda biraz önce dediğim gibi sanki her bölüm gelişiyor. Geçen sezonda da böyleydi. Animasyonlar böyle çok kötü gibi başlamıştı ilk bölümlerde. Özellikle ilk bölüm gerçekten çok kötüydü geçtiğimiz sezon. Ancak her bölüm üstüne koya koya gitmişlerdi. Yani bunu neden ilk bölümlerde yapmamışlardı? Orası muamma. Neyse biz şimdi geçen sezondan söz etmeyelim. Bu sezon oldukça iyi gidiyor. Sizler de bölüm hakkındaki yorumlarınızı yorumlar sekmesinde belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.